Bırak getirme daha gerek yok.
Gel sen yanına. Lazım olursa.
Benim telefonum buraya bırak, biri ararsa.
Sen şarj alayım. Al. Koyuyorum yanına. Kartta para var mıydı?
Bilmiyorum. Bu bank verdi ya bir şey dedi sana. Ay nefesim. Canım kardeşlerim. Ne yaparsınız, ne edersiniz, iyi misiniz?
Ama sen mi vereceksin kartları?
İnşallah iyisinizdir.
Al cebimden milleti.
Beni sorarsanız elhamdülillah iyiyim.
Ver bana getir.
Vallahi eşime cızbız yapayım yine balkonda. Bugün eşim rahatsızlanmış, işten eve geldi. Bizim cızbızımız bitmez. Dedikodusu da bitmez. Cızbız yapıyoruz biz, cızbız. Servis arıyor yerde. Efendim. İyiyim.
Neyse bu saati ya. Mecbur yetmedi.
Doğru doğru.
Ne oldu?
Tamam biz biliyoruz.
Ifade etmiyor.
Kaçta geleceksin?
Kaçtı 20 geçe geldim abla.
Tamam. Tamamdır. Şey değil. Okul aradı Yusuf'un. Servis geliyormuş. Normal okulu bitse de özel eğitiminin yaz tatili yok. Özel eğitimi yaz kış gidiyor kardeşlerim. 20 geçe gelecekmiş, çabuk gel.
Ya biri 20 geçe gelecek ya. Saat daha 12 ya.
Yusuf da hasta olduğunu diyor. Hayır hayır diyor. Hasta hasta diyor. Okula gitmemek için hasta olduğunu diyor. Ağzını yediğim ağzını. Okul var ama nasıl olacak? Özel eğitimin yazı kışı yok. Tatili yok. Hafta sonları tatil. Geriki sürede yaz kış okula gidiyor Yusuf. Özel eğitime. Sadece devlet okula tatil oldu.
Gitsin çocuk, geri kalmasın şeyinden. Gitmediği günleri telafi yazıyorlar ama.
Tuz nerede?
Burada burada. Telafi de yazsalar düğünde giderse daha iyi olur. Heh. Tuz suyu da canaşkilerim. Çiçi oğlana cızbız yapayım canaşkilerim. <laughs> Ay çiçi oğlan.
Çiçek olan kim?
Sensin çiçi oğlan. Otur şuraya otur ha.
Ben de çiçek olan.
Kameranın önünü kapama. Sensin çiçi.
Ben adam gibi adamım ben. Çiçek oğlan nereden çıkıyor onu anlamadım.
Çiçi derken cici oğlan.
Çiçek. Çiçek oğlan, miçik oğlan olamam.
İyi tamam olma ya. Ay canaşkilerim. Ay nefesim. Bu da çöp. Bu da eşten dosttan bir et gelmişti Kurban Bayramı'nda. Çözülürse yapacağım. Çözülmezse sulu yemeğini yaparım. Yapacak bir şey yok.
Anam, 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 anam.
Çiçi. Çiçi oğlan.
Ben yokum.
<laughs> Kendini göstereyim. Sen atletle niye geziyorsun burada milletin karşısında? Ayıp değil mi? <coughs>
Ben şimdi buraya oturmuşum, kalkamam.
Daha kalkma da doğru otur hem de. Şemsiyeyi düşüreceksin. Şemsiyeye yaslanmışsın. Şemsiye orada zor duruyor zaten. Az beri gel. Anam.
Ben gelemem oraya doğru ya.
Bırak bak. Ha. Şöyle geç, bacağın bu yana uzat. Ha. Ha, en azından şemsiyeyi yıkma. Tamam, yok bir şey. <laughs>
Bu nasıl dövme ya?
Ay. Bak üstüne bir şey giy.
Ver. Ben diyemem, ben kalkamam. Bir şeyin var mı da giyeyim?
Ay, ay dizlerim.
Al. Kimin telefonu çalıyor?
Efendim.
Kim o bakayım?
Aleykümselam.
Uzun sürecekse çekeceğim.
İyiyim, ne yapayım ya? Çalışıyorum. Yo, şahsi onların yanındayım da şahsi.
Ah.
Hiçbir şey yoktu. Onu da yolda buldum.
Tamam.
O neymiş lan? Kaymak mı lan bu?
Tövbeler.
Neydi?
Kaç kaç.
Mavi. Ekmek de bunlardan kaldı.
Daha yok muymuş?
Yanık.
Üç ekmek mi kalmış?
Diğerlerinin altı yanıktı. Bunlar da hafiften seçtim.
Tamam tamam tamam, iyi iyi.
Bunu niye yere koydun ki sen şimdi buraya?
Tamam tamam. Tamam.
Babam yemeyecek mi şimdi? Bak.
Yiyeceğim ya, bir şeye koy.
Bir tepsiye bir şeye koyulur onu.
Ağzını ben boşladım.
Demek ben çiçi olanım ha? Çiçi oğlu. Vay be. Karıya bir şey getirirsen eve çiçisin. Karıya bir şey getirmezsen çiçi değilsin yani. Vay be. Buz nerede buz? Ekmeği getir Feride, karpuzu da getir bana da. Ben keserim burada, getir sen bana.
Feride. Şuna ekmeğini getir, karpuz getir.
Tamam.
Bak ben burada keser yerim. Haydi karnım.
O kessin yesin.
Ben karnımı bir doyurayım diye bakayım.
Bunun karnı doysun. Löp löp yiyi kocası diye.
Löp löp çalışıyorum kocası ama.
İşte öyle demiyor. Anca cızbız yapıyormuşum.
Cızbız ne ya?
Ha bunu diyor.
Baba sana çevirelim ekmeğini.
Karpuzu da getir bana.
Bak. Yeni aldığını mı, soğuk aldığını mı?
Karpuz ben de yiyeceğim, bana da gel.
Ya soğuğu getir soğuk.
Ya yok, kesilmiş yok mu evde?
Var işte onu soruyorum ya.
Ha.
Ya havle ve la kuvvete.
Ben çocuklara soğan yapınca
Şey çekmemiş.
Ulan ne domatesmiş bu ya.
Ha?
Ne domatesmiş.
Domatesler çok pahalı ya. Yazın ortasına girdik, halen pahalı.
Ben Carrefour'dan 30 liraya aldım işte.
Kimdi arayan seni? Biri mi iş arıyor? Tanıdık biri miydi? Kimmiş?
Kapatıyoruz.
Samsun'dan haber yok mu hala? Yok işte.
Anne bana saat söylesene.
Feride duymayayım ben seni.
Saati söylüyorum 5 geçiyor, 15 dakika var.
Daha acele etme, bekle. İşi de öyle takip isteme Feride.
Ne bu bağlar?
Ne yapacaksın çiğ ya o da. Tövbeler tövbesi.
Hayır, hayır. Şimdi bunu yediğim zaman da bana bağırıyorlar mı yani? Hı?
Ne bileyim ben. Ne deseler desinler umurum bile değil artık bundan sonra. Takmıyorum.
Buyurun karpuzu.
Öbür karpuzu da getir keseyim ha burada da.
Yok ya, bitti mi o?
Aa daha bitmedi. Karpuzumuz var da.
Bu akşama yeter mi?
Yeter.
İyi o zaman.
Anne yarın keseriz. Yusuf Bey.
Yarına da bekleteceğiz bu sefer değiştirem o.
Hı.
Hiç okula gitme niyeti yok. Hiç.
Okula git de gel ama.
Okula gitmek zorundasın.
Aa.
Okula gitmeyecek.
Gideceksin.
Okula gitmeyeceğiz.
Olmaz.
Sinan Hoca'ya gideceğiz.
Sinan Hoca çağırıyor. Gitmek zorundasın.
Vallahi seni dışarıda döveceğim.
Ama abiye gideceksin.
Bana bana.
Olmaz, okula gitmek zorundasın.
Hayır bana.
Harçlığını da al. Okula.
Bak paya da vereyim. Anam benim olsun para.
Bende de var.
Hadi bakayım yürü.
Paranın üstü. Dede bana. Tamam olacak dedi.
Tamam gidin gelin hemen. Azıcık, azıcık, azıcık gideceksiniz.
Hemen gidin gelin, tamam.
Azıcık hadi. Hadi.
Ay yakasına nasıl kavga ediyor. Yusuf lütfen.
Aa, Sinan Hoca sana sürpriz hazırlamış.
<coughs> Aa, ne hazırladı ki?
Sürpriz hazırlamış Yusuf'a.
İyi ki doğdunu mu yapacak?
Evet.
Tabii.
Oo.
Aa, Sinan Hoca Yusuf'a iyi ki doğdun yapacakmış.
Arkadaşlar da mı gelecekmiş?
Evet.
Uy.
Ders yok dedi. Kutlama yap.
Ya niye uğraşıyorsun ya?
Anne, okula gitmeyin ben. Okula gitmiyoruz, başka bir
Yusuf lütfen. Lütfen üzme bizi. Ama okula gitmek zorundasın.
Daha erken dedim değil mi anne sen bu hareketi demek? Bu yüzden ben erken.
İnce bir şey giydi. Bak Hamza da geliyormuş, Hamza da.
Bak dede çıkacak şimdi. Dede o zaman bir daha Yusuf'u nandan alma.
Ne nandan alırım, ne para veririm.
Tamam dedesi sen evden de git.
Aa, dede para vermiyor.
Evden de git o zaman.
Yusuf okula gitmezse ben evden gidiyorum.
Dede gidiyor.
Hadi git.
Aa, vurmasana.
Hadi git gel de parka git çok hadi.
Hadi.
Oynayacak parkta.
Hadi Uğur Böceği pasta aldı dede. Bir Alman Uğur Böceği pasta.
Yusuf!
Bak hala sağ pasta alacak hadi. İyi ki doğdun Yusuf yapacak.
Balıkta hadi pasta seçin.
Feride bir tabak vereydin ya.
Dur ana, dur nerede?
Sen ayağa bir kalk, anlarım.
Bu niye yapışmış ya? Kalkabileyim mi bacağımdan belimden diye sorayım mı bari? Hiç benim derdimi sorayım mı bize herif?
Dur anam geliyorum ben.
Ya.
Kalkarsın, kalkarsın.
Tamam sus. Öyle şey ayıklayamam senin yüzünden.
Al kız. Ha? İyi bu ince takımında. Ayaklarını kayacaktan kayınca yanmış. Vallahi senin canlar hiç kaymış kalacak. Damat mahvetmiş. Artık istiyor musun?
Ay o neydi kız?
Hiç var mı?
Ay nefesim.
Hay Allah. Kız ne kadar komik.
Bu iyi geliyor seri seri iyi. Gözüm söylüyor sol gözüm.
Şöyle koy.
Bak söyledikleri kadar varsın ha. Daha pişmeden çingenler gibi çiğ çiğ yiyorsun.
Anne.
Şuradan derisini soyma bak. Yapışıyla. Sinirtme insanı. Dur bekle.
Ya 40 günden beri acım, aylık karnımı doyurayım ben.
Samsun'dan geleli kuzu gibi oldum be. Yüzün tasması bile değişti. Yine de acım diyorsun. Ay. Ha. Ay.
Bugün hiç halim yok arkadaşlar. Çok dermansızım. Halsizim. Dizlerimin üstüne basamayayım, titriyor.
Ya dizlerini yanına basamayan bana nasıl basayım?
Nereye bastım?
Ayaklarımı çiğnedin ya.
Ne zaman?
Şimdi.
<coughs> Bu sac iyice gitti ha. Eskisi kadar değil sacın şeyi. Biberler çok yakayım mı?
Hı.
Yakardır yakardır. Bunlar yakardır. Beni kandırma. Bunlar öyle bir yakar ki o biçim yakar. Eminim buna. Feride sen de amma büyük biberleri götürmüşsün buraya be. İyice yanıp tutuşsunlar diye. Bu ne?
Olanlardan
Zaten hayatım yanmış benim.
bu kız olanlardan verdim. Benimkini de biraz onun altını.
Feride sürgeç yok muydu? Tahta sürgeç.
Getireyim.
Getirsene onu bana. Ya bak dokunuyor dokunuyor. Öyle çiğ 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 daha pişmeden yiyorsun ya.
Ne oldu Yusuf?
Öldün mü ya? Öldün mü be adam?
Al anne.
Yan aldı yan.
<laughs> Baba çatalını alsana.
Şuna bak kaç dakika olmuş.
21.27 saniye.
Tamam.
Oy, Allah, gözlerim damlatıyor.
Gel giymiyor zaten.
Niye yağmur yağmayacak? Yağmayacak mı şimdi? Yağsın değil mi? Yanı yer yer kurudu, kurudu bahçelerim. Ben pişirmeyle, bu adam yemeğiyle başı dönmeyi kardeşlerim. Canlarım, arkadaşlarım, bacılarım. Ben bu adamı doyuramadım. Bu da kızarmıyor daha. Eskisi özelliği gitmiş gitmiş. İyice gitti özelliği. Eski özelliği kalmadı. Ay. Ay.
Ben soğuk oturunca cızbız gider.
Ya cızılıyor ya.
Ay Yusuf bak bak. Yumruklara bak Yusuf. Yusuf bak bak. Televizyona bak televizyona. Hey!
Ne oluyor Yusuf? Feride o penyeyi değiştir çocuktan.
Niye?
Olmaz o. Düzgün durmuyor çocukta. Evde giy, dışarıdan giydiremezsin onu.
Sakın giydiriyorum onu.
Sen benim dediğimi yap. Daha penyesi yok mu çocuğun?
Bu sefer yanıyor mu diyor ondan mı?
Yanmaz o, yanmaz. Kumaş alabilirdim. Atlet gibi penye yapacaktım ona da. Gelmiş çocuk kumaşa ama kim gidecek oraya?
Gelmiş çocuk kumaşlarını dükürlü. Çok. Dedesi gitsin alsın, Beşiktaş kumaşı öğrendi.
Düz koy şunu.
Feride.
Ha?
Gel. Au çok kaçtı.
Ne oldu?
Şunu kapa. Evet canlarım. Şurada dur da bir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyorum.
Gelmiş.
Vloglarımızı izleyin. Yorumlarınızı yaparsanız seviniriz. Siz vlogumuz size emanet. Güzel bacılarım, öpüyorum sizi.